Geçtiğimiz günlerde oyuna yeni bir ajan eklendi. Bana da tabii ki denemek düşer. Bugün sizlere bu ajanı denedim ve güzel bir şekilde aktardım. Bu arada yeni Discord sunucumuz açıldı. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Açıklamada linki mevcut. İyi seyirler dilerim. Şimdi arkadaşlar Veto'yu test edeceğiz. At kanka.
Etkisizleştiriliyor.
Evet, tuttu. Yine at. Tamamdır. Smoke atmayı dene bir de.
Gözcü süresi doldu.
Oo. Bir de smoke atmayı dene aynı yere. Smoke engellemez mantıken. Şimdi bir de trapleri test edelim. Sana trap atacağım. Hareket et mesela. Yakalan trap'e.
Kafana takıldı.
Son 30 saniye.
Bakın mesela. Attım. Geç trap'e. Trap'e geç. Bakın mesela bak.
Kafana takıldı.
Kapana takıldı. Kapanın içine çekiyor. Ben de bunu şöyle şöyle vurabilirim mesela. Teleportu göstereceğim. Teleportu buraya attım. Ben mesela site'dayım. Haritada gözüküyor zaten, bakın sol üst haritaya. Şuraya bakacağım. Alanın içinde tabii ki de. Şu alanın içinde şuraya bakacağım. F ışından diyeceğim. Hop. Hemen geldim.
Toz olacak.
Mesela ulti açayım. Sen buraya X'ini at, yani ultini at. At abi, ben ultinin içine gireyim. Öleceğim mi? Evet arkadaşlar. Ölmüyoruz. Ölümsüz bir şeyiz. Değil mi? <laughs> Tam oraya bir duvar at. Ben şunu atayım. At duvarını kankam.
Etkisizleştiriliyor.
Direkt duvarı yok ediyor. Mesela Q at ya da ne bileyim farklı bir skill at.
Gözcü süresi doldu.
Hemen tuttu. Bir dakika, yeniden atayım.
Engelleme aktif.
Hemen tutuyor bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yakın arkadaşlar.
Yıkın arkadaşlar.
Mesela görüyorsunuz.
Biri paspas getirsin.
Bu şekilde. Fazla uzatmadan bir de oyun testine geçelim. Bakalım oyunda nasıl olacak. Hadi deneyelim ve görelim.
Etkisizleştiriliyor.
Buraya atabiliyor muyum? Aa.
Gözcü süresi doldu.
Bir düşman.
Vay. Biraz değişik yere attık ama olsun.
Karşı önlem yok edildi.
Aa, karşıdaki yok etti bak. Evet.
Kıpırdamak yok.
Ayakta kalan son oyun.
Evet. Biraz bir taşı da attık. <laughs>
Ultim hazır.
Abi skill deneyecektik. Deneyemedik ya.
Karşı önlem yok edildi.
Ah be oğlum, yapmayın şunu ya. Ah lan.
Spike B'de düştü.
Gözcü süresi doldu. Ultim hazır.
Savunucular kazandı.
Var ultimizi açalım da. Yeni ajan site koruma konusunda çok başarılı. Gözcü bir karakter zaten. Bunu oynamasını bilen kişiler çok psikopat bir şekilde oynar. Ona emin olabilirsiniz. Gerçekten sizi oyundan soğutabilir. Yakın bir zamanda nerf geleceği çok belli zaten. Çünkü karakter acayip güçlü bir karakter. Videoyu izlerken sıkılmayın diye videoyu olabildiğince kesmeye çalıştım. O yüzden kısa oldu. Kusura bakmayın. Video bu kadar. Gerçekten 3 dakika 50 saniyelik bir video oldu. Gerçekten beni affedin. Görüşmek üzere. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Ve açıklamadaki bağış linkinden bana bağış yapmak istiyorsanız bağış yapabilirsiniz. Size kalmış tabii ki de. İyi günler dilerim. Bay bay. Çok güzel oynuyorum lan.
A boş gibi.
Sensin boş.
Tamam. Önünde lan.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Ace mi atacağım yoksa?
Ben kim atmıştım lan Alevi post? Bizler Aleviyiz.
Nasıl böyle attın amına koyayım?
Bela attım lan.
Allah kahretsin.